Arkadaşlar, petlerim gitti.
Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoma hoş geldiniz. Bu videomda hiç elmas vermeden Kaykaycı Bulldog'u nasıl alabileceğinizi anlatacağım. Arkadaşlar, bu arada çekiliş sonuçlarını maalesef şu an açıklayamıyorum çünkü kartımda param yok. Her neyse, biz video konumuza geri dönelim. Arkadaşlar, bu arada bende kaykaycı köpek var. Ben XD Sarius'u vererek kaykaycı köpeği bir arkadaşımdan aldım.
Fakat şu anda pet uygulaması dahi açılmıyor. Gerçekten çok sinirliyim.
Neyse arkadaşlar, şimdi ben sizlere nasıl kaykaycı Bulldog'u alabileceğinizi anlatacağım. Evet, birinci taktiğimiz arkadaşlar, öncelikle birine sıfır yer çekim botu teklif edebiliriz. Zaten her ikisi 200 elmas olduğu için bu teklifi kabul edenler olacaktır illaki. İkinci teklifimiz ise
Ya arkadaşlar, gider misiniz?
Kaykaycı Bulldog'u alabilmem için ikinci yöntem ise takas esnasında birine iki tane mumya kedi vermektir. Çünkü zaten mumya kedi 100 elmaslı ve iki tane mumya kedi 200 elmas eder. Üçüncü yöntem ise arkadaşlar birine Quaker ördek vermektir. Eğer kabul edilmezse de yanına kaniş gibi bazı petler ekleyebilirsiniz. Üçüncü yöntem ise takas esnasında birine iki tane blob vermektir. Blob 6 gün sonra oyundan gideceği için arkadaşlar bu pet değerlenecektir. Dördüncü yöntem ise birine Joker Sadık Dost vermektir. Joker Sadık Dost zaten oyuna 200 elmasa gelmişti ve şu anda değerleri eşit derece olabilir. Zaten farklı hesaplar açarak birçoğumuz Joker Sadık Dost'u ücretsiz bir şekilde alıyor.
Ama tabii ben yapmıyorum.
Tamam, son teklifimiz ise birine Pumps vermektir.
Şaka şaka, tabii ki şaka, bunu aklınızdan bile geçirmeyin.
Videom bu kadar arkadaşlar. Lütfen kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.